Çok güzel güneşli bir günde dersteyim. Ders sonrası için arkadaşlarımla plan yaptım. Ve hoca dedi ki dersi bir saat daha uzatacağım. Meğer sınıfta bazı arkadaşlarım bu durumdan haberi varmış ve bana söylememişler. En sevdiğim dizi. Tam P S T modundayım. Pijamam, terliğim ve televizyonum. Annem birden odaya geliyor ve kalk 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 bana yardım et diyor. Bugün misafir geleceğini sana söylemiştim demez mi? Oysa söylememişti ki. Sizce bu durumlar karşısında nasıl bir tepki göstermişimdir? Neler hissetmişimdir? Cevaplarınızı duyar gibi oluyorum. Derse girmemişimdir. Ya da derse girip o dersi hocaya ek ders yapılacağını önceden bilip de sana söylemeyen arkadaşlarına dar etmişindir. Ya da gelen misafire surat asmışındır. Annenin o zamandan keyif almasını engellemişindir. Sevgili aileler ve değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugünkü konumuz planlardaki ve rutinlerdeki değişiklikler. Hepimizin gün içinde planladığımız ve yapmaktan keyif aldığımız etkinliklerimiz var. Bu etkinliklerimizde değişiklikler olduğunda, hele bu değişiklikleri çevremizdeki kişiler biliyor ve bize söylemiyorlarsa farklı tepkiler gösterebiliriz. Biz yetişkinler gün içindeki değişikliklere karşı nasıl farklı tepkiler gösteriyorsak çocuklarımız ve özel gereksinimli çocuklarımız da benzer durumları yaşarlar. Mesela her cumartesi annesiyle parka gitmeyi rutin haline getirmiş Zeynep'e. Annesi bu cumartesi işe gitmek zorunda olduğu için parka götüremeyeceğini zamanında söylemezse, okul çıkışında eve gideceğinin hayalini kuran Bora'ya dişçiye gidecekleri daha önceden anlatılmazsa Zeynep ve Bora'nın farklı tepkiler vermesi kaçınılmaz olur. Öyle değil mi? Bizler gün içindeki değişiklikleri tolere edebilirken çocuklarımız bu durumlar ile başa çıkmakta zorlanırlar ve problem davranışlar gösterebilirler. Ailelerimiz çocuklarıyla yapacakları etkinliklerde ya da çocuklarının kendi yapacakları etkinlik zamanlarında değişiklik olacağını bildiklerinde mutlaka çocuklarına değişiklikleri önceden anlatmalılar. Böylece olası davranış problemlerinin önüne geçmiş olurlar. Peki değişiklikler nasıl anlatılmalıdır? Çocuklarının gereksinimlerine dikkate alarak anlayabilecekleri şekilde anlatmalılar. Takip ettiği bir çizelge varsa onun içine değişen planı yerleştirebilirler. Gün planlamasını resimler kullanarak yapabilirler. Gün içinde hatırlatmalarda bulunabilirler.
Örneğin, Zeynep, bugün ben işe gideceğim. Ben döndüğümde seni parka götürebilirim diyebilir. Sevgili aileler, çocuğum problem çıkarır diye rutinleri bozmaktan kaçınmayın. Hatta arada sırada da olsa rutinleri bozun ki çocuklarınız başka durumlar ile karşılaştığında nasıl başa çıkabileceğini sizlerin yardımı ile öğrensin. Şimdi diyorsunuz ki, hocam gün içindeki değişikliği biliyorduk. Çocuğumuza anlattık, resimlerle söyledik. Peki anlık gelişen olaylar karşısında rutinler bozulduğunda nasıl davranmalıyız? Bu sorunun cevabını da bir başka videomuzda sizlerle paylaşacağız. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri bizleri motive ediyor. Desteğiniz için teşekkürler.